Koymadı ki içine.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle oyun hamurlarından yüz şekli yapacağız. Bunun videosunu çekeceğiz.
Üç renk var.
Hemen yanımızda İkranaz, Yaz ve Mehmet var. Mehmet de burada kinetik kumlarla oynuyor. O da kinetik kumlarla şekil yapıyor. Evet, toparlayalım.
Hangisi?
Toparlayalım.
Ben mavi istiyorum.
Evet, Yaz mavi şeyi seçti, oyun hamurunu.
Ben de kırmızı.
Bana da sarı oyun hamuru kaldı. İyi, çok iyi. Hemen şimdi şöyle bir yüz yapmaya çalışacağız.
Bugünkü amacımız ne?
Bakalım. Bugün insan yüzü yapacağız. İnsan yüzüne en benzeyen yüzü yapmaya çalışacağız. Evet. Ben şöyle hamurumun bir kısmını ayırıyorum. Sonrasında
Anne! Anne!
Ver onu ver.
Ne?
<laughs> ne var o? Ne o?
Ne?
Ne oldu?
Ne?
Çok güzel.
Ne?
Heh. Yaz. Tamam. Yaz'a ver onu. Tamam, sen bunu al. Bunu al sen Yaz. Ben de kinetik kumla yapayım, olur mu? Al bu parçayı da al. Evet. 3 tane oyun hamurumuz olduğu için Mehmet'e parça kalmamıştı. O yüzden ben kinetik kumla yüz yapacağım. Onlar da oyun hamuruyla. Hadi bakalım neler yapabileceğiz.
Anne.
Al bakalım. Mehmet bak, bunlarla şekil yapabilirsin ona. Getir. Getir, balık yapalım, tavşan yapalım. Hı hı, böyle yapıştır yere. Bak. Böyle. Ay çok güzel. Ağaç oldu. Tavşan olacak şimdi. Hadi bakalım başlıyoruz. Ben insan yüzüm için öncelikle oval bir hamur yapacağım. Ondan sonra insan yüzüne en çok benzeten kazanıyor, tamam mı? Hiçbir parçasını unutmayın. Gözlerini,
Anne.
kafayı düşünün. Sadece kafayı.
Saç yapmayalım ya.
Yo, saç da yapalım. Yapabilen işte yapmamız lazım. Çünkü zaten yüzümüzde neler olduğunu hepimiz biliyoruz.
Arkadaşlar puanlayın, tamam mı?
Evet, YouTube'dakiler de bizi puanlasınlar. Şöyle.
Abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın sakın.
Evet, bize destek olursanız seviniriz. Şöyle yüzümüzü şu şekilde yaptım ben. Bir tane kürdana ihtiyacım var. Kürdanlar nerede?
Burada.
Tamamdır. Evet, şöyle aşağıdan doğru göz çukurunu oluşturuyorum ben.
Aa, benim aklıma çok güzel bir şey geldi. Siz bir şeyi unuttunuz galiba.
Kürdan ister misin Yaz?
Hayır.
Memoş da.
Benimkini mi aldın Memoş? Ya.
Küçük kırılmış.
Ah, sen onu al, ben bu küçüğü alayım.
Arkadaşlar ben önce kaş yapacağım.
Evet. Ben hep kaşı unutuyorum bak. Hı hı.
Ama yanlış oldu.
Evet, göz çukurunun bir tanesini hallettim ben. Yeme, no no no. No, yemek yasak, tamam mı? No, Mehmet.
Burun deliğini unutmayın.
<laughs> Evet, mantıklı.
Aa, benimki hiç olmadı arkadaşlar.
Yeniden deneyelim. Daha zamanımız var. No, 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 no. Lütfen no. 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 No, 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 no. Hadi sen de yüz yap Mehmet. Hadi sen de yap. Bunlarla bastır. Hadi bebeğim. Evet.
Ne?
Göz çukurunu tamamladım gibi oldu. Şöyle şurasına birazcık gözünün kavisini vermeye çalışıyorum.
No, no, no.
Neye no? Neye no? Kinetik kumla çalışması biraz zor açıkçası. Çünkü hemen dağılabiliyor. Hemen burnu için şuradan bir parça alıyorum. Onu yerde yuvarlıyorum. Evet. Herkesinkine biraz göz atalım. Yağız tamamlamak üzere gözleri, kaşları ve burnunu yapmış.
Ağzı olmadı.
Ağzını yapıyor.
Ağzı olmadı.
Ağzını yeniden deneyecek şimdi. İkranaz yeniden hamurunu yuvarlayıp ağzı için işlere başlamış.
Arkadaşlar melodi kaldık. Başka bir videomuzda melodi çalma da yapabiliriz.
Evet, bak postacı geliyor, çalalım mı hep beraber?
Olur.
Ama onu ezberlememiz gerekiyor.
Notaları yazarız önümüze, bakarız. Tıt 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 basarız. Olmaz mı?
Çeneyi unutmayın. Benim de düşündüğüm buydu.
Evet, mantıklı.
Bence çeneye gerek yok.
Var. Yüzünde çene yok mu?
Olsun saçma.
Hadi bakalım çeneyi nasıl yapacağız? Bir düşünelim. Bütün marifetlerimizi sergileyelim. Evet, ben burnu yapıyorum şöyle.
Sanırım benimki palyaçoya benzeyecek.
Burun deliğini yapmazsan palyaçoya benzer.
Öyle düşün.
Arkadaşlar aklıma güzel bir fikir geldi.
Hı.
Şuradaki küçük kürdanı birazcık daha kırıp
No, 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 no.
ona çarpacağım.
Tükür, tükür. Hı, tamam. Yemek yasak, tamam mı?
Birazcık kırdım arkadaşlar.
Evet. Yak. Evet. Yeme sakın, tamam mı?
Arkadaşlar kürdanı kırdım. Burun yerine taktım.
Evet. Doğru. Palyaçonun da bir yüzü var sonuçta. Burun deliklerini yapıyorum. Evet. Burun deliklerini yaptım. Şöyle güzelce.
Sanırım işe yaradı.
Evet. Burnunu oraya sapladı kürdanla. Mantıklı bir hareket. Hı hı. Şimdi ben ağzına geçtim.
Ben gözlerine.
Ağzını çok küçük bir parçayla yapmak istiyorum. Çünkü bir öncekinde büyük bir parçayla yapmıştım.
Saç çizmeye <laughs> çalıştım, böyle oldu.
Evet. Güzel olabilir. Evet.
Ben biraz daha 3 boyutlu yapmaya çalışıyorum. Onlar biraz daha 2 boyutlu yapmaya çalışıyorlar. Onlar burunlarını 3 boyutlu yapıyor. Ben ağzını da 3 boyutlu yapmak istedim.
Kutusuna mı koyuyorsun?
Tamam Mehmet, tamam, sen onu kullanabilirsin.
Yaptım ben.
Ben kulakları yapacağım.
Tamam. Dur, çıkartma hiç yerinden. Daha hepimizinki bitene kadar şey yapalım, tamam mı?
Aslında aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Hadi. Dur Memoş.
Dur dur, no no.
Hayır.
Hayır, no. İkisi birbirine karışmayacak. Bu kinetik kumu diğer yere... Hayır, yüzümü bozamazsın. Diğer kumu verin, diğer kumu.
Ah, buna koy.
Evet. Yüzümü Allah'tan bir tık kurtardım.
Buna.
Yoksa yarışı kaybedecektim. Aha, yeşil de varmış.
Yeşil mi olmuş?
Yeşil de varmış.
Yeşil karıştırma. Karıştırmıştık.
Evet. Şimdi saçlarına geçtim. Şöyle saçları için küçük küçük tel tel yapmayı düşünüyorum.
Ben kulaklardayım.
Yapabilirsem. <clears throat> Ya sen kulaklarını unutmuşsun.
Kulakta.
Yağız boynuz gibi olmuş o saçlar.
Hani bir ara modaydı ya, onun gibi. Oh no. Oh no. Saçlarını yapamıyorum. Neyse şöyle şöyle yapalım bakalım.
<laughs> Arkadaşlar benimki çok komik oldu.
Oo. İkra'nınkine bakın. Resmen yüz yuvarlak bir kafası var ve kocaman gülen bir ağzı.
Kulaklarını çıkarıp onun yerine orasıları saçla kapatmayı düşünüyorum.
Benimkinin saçı Medusa.
Benimki çok değişik oldu.
<laughs> Medusa'nın saçına benziyor. Yazınkine bakın.
Güneşe benzedi.
Oo. Şey, hani şu bisiklete binen korku filminde oynayan bir palyonço vardı ya.
Ah.
Ona da benzemiş birazcık.
Benimki kız ve topuzu var.
Ne oldu Memoş?
Ha, evet, çok mantıklı. Çok mantıklı topuz olayı. Ben de şuraya kulak yapayım en iyisi. Ama kulak yapamıyorum.
Benimki bitti, ben tutabilirim.
Tamam, evet, tut bakalım.
Şöyle.
Evet, tek elle yapmak biraz zor olmuştu benimki.
Böyle. Allah'ım, fareye benzettin abla ya.
Tokalarını yapacağım. Olabilir.
Oo, benimki ölüyor ben.
Benimki böyle.
Şurada bir kulak.
Böyle.
Kulağı çok büyük oldu ya benimkinin.
Abla benimki çok fazla fareye benzedi.
İki tane topuzu olan bir kıza benzedi birazcık da.
Benimki böyle arkadaşlar. Şöyle.
Kürdanla ayrıntılarını tamamlayacağım.
Memoş sen ne yapıyorsun orada?
Evet, çok mantıklı. Heh, şöyle kulağını ben yapıştırdım iyice.
Toka da yapacağım.
Benimkinin ağzı yüzü kayıyor. Şöyle saçlarına şöyle şöyle yapsam ne olur ki?
Kulakları kaldı.
Çok kötü oldu saçı. Neyse, dağınık saçlı bir adam oldu benimkisi.
Benimki de kulaksız bir kız oldu.
Neden ki kulağını da yapabilirsin henüz. Şöyle yapsak kulağına
Neyse yapayım.
Ya topu kulağa benzedi topu.
nasıl? Yapıştırma bir şey. Yapıştırma bir şey. Kulağımız bazen şöyle yapışık olur. Ve sadece çıkıntısını görürüz ya.
Memo sen orada ne yapıyorsun?
Ne dersin?
Mantıklı.
Öyle bir şey deneyebilirsin. Dur. Ucuyla değil de şöyle kalın tarafıyla göz hizasında.
No.
İkranaz, galiba bu oyunu sen kazandın. Evet arkadaşlar, benimki bu şekilde.
Benimki bu şekilde ve Yağız'ınki bu şekilde.
İkranaz'ınki bu şekilde. Evet, üçümüzünki de bu şekilde oldu. Hangisini daha çok beğendiğinizi bizlere yazarak söyleyebilirsiniz. Puan verebilirsiniz 10 üzerinden. Herkese iyi seyirler diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bir şey söylemek ister misiniz?
Hayır.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.